Başakşehir Gaziantep on dokuz maçındayız. Bundan sonra da Erok Zonguldak maçına geçeceğiz.
Başakşehir on dokuz maçlarını yine evime yakın olan sahada oynadığı için genellikle on dokuz maçlarını takip ederim.
Başakşehir on dokuz takımının bu sezon dört maçını izledim. Bu maçlar Beşiktaş, Sivas, Antalya, Kasımpaşa maçlarıydı. Diğer dört maçın aksine Antep maçı çok keyifli geçmedi. Bunun sebebi de Başakşehir'in etkili oyuncularının Başakşehir A takım kadrosunda olması hem de Antep'in yetersiz olması bu maçı bizim için zevksiz hale getirdi. Başakşehir topa sahip olup oyun üstünlüğünü elinde bulundurmasına rağmen düzenli olarak bir arada oynayan bir on bir ile sahada olmadığı için çok basit pas hataları yaptı. Bu yüzden de Antep kalesinde gol bulamadı. Gaziantep ise hem kazandığı topları hem de uzun denemeleriyle Başakşehir kalesinde etkili bir atak oluşturamadı. Başakşehir oyun üstünlüğünün meyvesini bu pozisyonda hakemin penaltı vermesiyle daha sonra da bu penaltı atışından gelen golle skorda bir sıfırlık üstünlüğü ele almış oldu. O on dokuz maçların izleyicisi yok. Sadece bazı oyuncuların arkadaşları ve aileleri maçları takip ediyor. Penaltıdan bulduğu golle Başakşehir ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. İkinci yarıda iki takımda da pek bir değişiklik yaşanmadı. İzlediğim on dakika itibariyle aynı oyunlarla iki takım da sahada devam etti.
Başakşehir Antep on dokuz maçını dakika elli beşte bırakıyorum çünkü Erok maçına yetişmem gerekiyor. Bu maç çok keyifli geçmedi. Başakşehir takımı daha iyi ama Antep'te hiçbir şey yok. Beğendiğim hiçbir oyuncu olmadı Antep'te.